Şifreler, ipuçları, açığa çıkan sırlar, başlıklar, işaretler, parolalar. Birisi seninle konuşuyor. Dinliyor musun? Birisinin bir mesajı var. Duydun mu? Uzun zaman önce bir adam kutsal bir yere girdi. Ellerinde kutsal yazılar taşıyordu. Durakladı, etrafa baktı. Kutsal yazıları güvenli bir yere koydu. Yıllar geçti, insanlar geldi ve gitti. İnsanlar unuttu. İnsanlar söylentiler paylaştı. Kendi fikirlerini söyledi. İnsanlar kendi yollarına gitti. Unutulan kutsal kitap bekledi. Unutulan mesaj bekledi. Kutsal Rab bekledi. O umutsuz yıllardan sonra bir adam unutulmuş yere girdi. Tozu silkeledi, kırık taşı çıkardı. Unutulmuş kitabı bir anlığına gördü. Bu ne? Dikkatlice dokundu. Saygılı bir şekilde kelimeleri okudu.
Imagine a place.
Bu şifreler gözlerini açtı. Allah'ın sözü onun kalbine girdi. Bunu arkadaşlarıyla paylaştı. Bir deprem gibi kelimeler dünyalarını salladı. Allah'ı duydular. Hayatı buldular. Çare zamanı başladı. Gerçek hayatın unutulan şifreleri. Kelam bugün burada. Onu duyabilirsin. Dinleyecek misin?